Beyler dayanın. Dayanın, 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 dayanın. Garen ultisi var değil mi?
Yok ben.
Ohohoho.
Oha.
What the heck? Gördün mü? Daha başlangıç oğlum bu.
148, 3 6 to the 9.
Bir beğenin lan.
Representing the ABQ. What up, biatch?
Selam arkadaşlar, bugün Mid'de LeBlanc oynuyorum. Çok deli tek atma bir videosuna hoş geldin. Bak şimdi elektriği patlatacaktım. Ne dönerim oraya. <laughs> Paşa dönerim oğlum ben adamı düz vura vura kestim lan. Yardım etsenize beyler bana, bu adam beni kesecek ha.
Geldim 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 kestim.
Geldin mi? Lan. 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 Abi tamam yardım ettin tamam. Niye vuruyorsun o son vuruşu? He?
Alayım da oh.
Ya işte bak işte dost mu düşman mı moruk. Ben de adama bedava kill salıyorum. Zing. Lan Berkay. Al işte bak farmları da aldı giderek. 3 tane farm aldı diyorum. Kutusu aldı anasını satayım. 4 farm 0 kill kaldık şey gibi. Sokarım böyle oyuna ya.
Senin farmın bug'a mı girdi?
Ha bak gelmeseydin daha şerefli öldürdüm en azından. Hop. Dönüyorum dönüyorum. Hadi lan sen de döndüm harbiden bu sefer. Kanka yardım et. Kanka yardım et kanka. Şş, şş. Gel lan gel vallahi tamam çal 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 çalda kal. Kanka adamsın adam adam ya adam görün ya. <laughs> Adam görün adam adam. Flash atacak bana atarsa.
Alayım mı?
Tamam bende o.
Aldım.
Eyvallah öğreneceksin öğreneceksin. Ha adam olacaksın. <laughs>
Sabır versen bana ya.
Birazdan gank yiyince kanka. Ne oluyor lan? Ha. Neyse adamın da ormancısı gelmiş. İyi denk geldin ha. Oh Serdar. Kanka kanka. Ha tamam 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 tamam. Tamam tamam oğlum ben oynadım. Oğlum ne geliyorsun lan? Şş. Boş adam mıyız burada? Faker dodge'ları yatıyoruz. Bekleyeyim mi lan? Ha? Gördün mü kutunu? Kutunu gördün mü? Gel gel bekliyorum.
Tamam. Görünmez geleceğim.
Atlayamaz değil mi lan bana? Allah aşkına dursana bir. <laughs> Hayır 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 hayır. Ananı nasıl kaçırdım ben onu? Nasıl oldu lan orada bir şeyler oldu. Ne oldu? Oğlum mükemmel olacaktı be orası be. Yemin ederim yerimden kalktım ha. Vallahi şeylerle oynuyorum yemin ederim. Göte bala yaşıyorum şu an.
Gel buraya pushlayalım da beyaz.
Ben onu öldüreceğim ki oğlum. Ben onu öldürmeden bırakır mıyım lan? Ha?
Tamam. Ben tanklayayım mı? Bekle ben tanklayayım mı?
Sen tanklama oğlum, ben de bırak bırak. Hiçbir şey yapma hiçbir şey. Bak izle beni izle. Oyunculuğumu izle sadece. Bitti. Bu kadar yani basit. Hiç gerisini arkana bakmana bile gerek yok. Gel gel gel. Kutu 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 pense.
Hadi canım sen de. Helal lan. Tanklasan şaşarım ama ölmedim, can doldu Allah'tan bak. Şimdi arkadaşlar gücümüze ulaştık. Şaro ne kadar beni geri düşürmeye çalışsa da maksimum gücümüze ulaşıyoruz. <laughs>
Senin minyon bug'a girmiş gerçekten bir ticket at bu maç sonrası.
Harbi lan o milyondan. <laughs> Senin yüzünden. Tamam arkadaşlar, şimdi LeBlanc gücünü normalde bak adamla birebir de kapışıyoruz, kaybediyordum ya. Şimdi olmayacak çünkü LeBlanc itemlerle güçlenen bir hero. İzle. Bak şimdi örnek veriyorum bak. Attın, tamam mı? W attın, hop bir anda döndün. Hop bir sağ dodge, bir sol dodge derken bak şimdi. Hangisi kaçıyor? Öteki. Ötekine gidecek. Anladın mı? Gitmedi bu enayi. Bir şey deneyeceğim. Olursa olur. Hadi be! Hadi be! Reflekse bak, adamdaki reflekse gel. Öldürdün.
Kim mi?
Ha, al al, yine free'yi kaptın al.
Kim mi? Ah, flash'ını attı. Tamam öldürmedim bilerek flash'ını aldım.
Tabi tabi tabi. Bir dakika ben onu... Tamam hadi aldın yine free'yi. Kardeşim. Aha. Oo. Oo bana çok değil. Lan bana geliyorlardı, ben gidiyordum arada. Yer mi lan Anadolu çocuğu? <laughs> Nerede lan o?
Geldim hadi ağlama bir geldim.
<laughs> Lan ne alacağım oğlum, sen gelmesen de ben kralım burada. Krallığımı ilan etmişim. Bak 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 bak. Gördün mü? Bak şimdi bak. O adamın daha var. E ne olacak şimdi? Böyle yaptım. Bir de böyle yaptım. Patates. Ne oldu? Bittin. Yine bittin lan. Gel buradakine gel. Ay anana, bu nasıl bir şanstır. Sen oradan kapattın. Ben de buradan atlayacağım şimdi üstüne. Rahat ol. Olmadı Ezreal'a çökeriz. Her türlü şu an bir tane Q yemesem. Aha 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 aha. Gördün mü? Gördün mü buraya? Geldim. Geldim Doğan, ölme ölme Doğan, ölme Doğan, ölme Doğan. Tamam bu gitti. Direkt bundayım. Buna da sağladım bağı. Bağ ne? Türkçe unuttum ha. Çalacağım mı? Çalan toptur. Bilerek bekliyorum. <laughs> Buradan oraya nasıl flash yedi lan o? Hasarı nasıl yedi moruk? Tamam dönelim şimdi. Oba bir action.
Gel gel bak adam var.
Geldim geldim. Aha seni oha gebertti lan. Senin hangisi hangisi? Hangi? Tabii ki oğlum, manyak mısın lan, biliyorum. Bak bak bak.
Öldürecek seni.
Ya bir şey diyeyim mi? Benim W'm var sandım, o yüzden üstüne yürüdüm. Bir anda dönecektim. W bitmiş meğersem. Neyse olur. Ronaldo bile arkadaşlar penaltı kaçırıyor. Benim bunu yapmam normal yani. Şimdi itemlerimizi çekiyoruz. Tamam şu an full artı fullüm. Bir tane mecayı alacağım. Ve sen de şu an like atarsan aşağıdan bu ikinci kanalımız. Bir bakarsan abone misin değil misin? Şaşıracaksın sonuca. Ve ben unutmayalım, bu ağlıyor burada. Tamam tam gaz devam ediyoruz. Tek atma moduna geçtim. Buradan bitti çünkü. Sanırım en az milyon aldığım oyun bu olabilir beyler. Action bitmiyor ki anasını satayım. Her saniye götümde adam var. Ben ne yapayım? Benim suçum mu? Tak. Aa SS. Mid SS. Gene bak gördün mü action. Minyonların dışında action. Ne oluyor orada? Kule altı girdi. Doğan yalan oldu. Doğan da gitti. Aha helal lan Doğan. Aha.
Eyvallah kardeşim.
Aha. Aha.
Oynadım.
Bu adamın ayakkabısı yok. Tamam. Kim bu? Şako gene mi buradasın sen ya? Nereye gitsem sen. Her yer Suriyeli.
Nerede alttakiler yaşıyor mu? Bak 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 bak, canlara bak. Eskiden her yer Suriyeliydi, şimdi Şaru. <laughs> Bak adam burada. Bak atlamayı bekliyor bu. Oğlum ben bu oyunu bitirmişim. Anladın mı? Artık yani anladın?
Anladın mı?
Geleceği görüyorum. Geleceği görüyorum. Bak almıyorum lan kuşlarını. Öldürme lan. İbne kutu. Kalsaydı keşke bir tane kargan. Vay enayi vay vay, atlayışa bak, atlayışa bak, öyle atlayış mı olur lan? Buna rağmen beni kesiyordu ya lan adam. Vay babanın. <laughs> Enayi. Vay ananı arvadını. Götümü çiziyordu az kalsın. Bu zorlamak mantıksız mı? Bakayım. Bakayım, göreceğiz birazdan, anlayacağız. Şuraya da sol yanıma skill atacak birazdan. Bende ise baş var. Anasını sattığımın yerinde baş var bizde.
Dur dur Master geliyor. Kaç. Kaç.
Aaaa! Dur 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 dur. Doğan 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 Doğan. Doğan kesersin Doğan. Bu adam bana Q atmak için. Ha. Aha, nefesler tutuldu şu an. Bir dakika bir dakika bir dakika. Flash atmadığı sürece sıkıntı yok. 650 çaldım kardeşim, helal et Doğancım. Ana.
Ezra gel, Ezra gel, Ezra.
Ezreal gördüm oğlum. Direkt geri vites koydum. Oğlum. <laughs> Ya düz vurarak kesti adam beni. Tak. Helal lan sana. Beyler şimdi yapacağımız şey Mejai Rabadon.
Eyvallah.
Bak şimdi bak ne stack atıyorum. İzliyor musun?
Hadi bakalım.
Gördün mü? Gördün mü? Tak.
Garen gel.
Tek. Tek mi tek bitmiştir. Vursana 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 karı. Oba. Oba. Karavana. Vur bakayım bir tane. Tak. Karavana. O geri döner miyim? Dönmem. Eski sevgili miyim lan ben? Beyler dayanın. Dayanın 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 dayanın. Garen'in ultisi var değil mi?
Yok. Yok ben.
Ohohoho.
Oha.
What the heck? Gördün mü? Daha başlangıç oğlum bu.
For.
Bakayım Garen bana karşı neler yapabilecek. Bu bir.
Oy.
Döndüm ikiye. Tüh lan tutmadı. Tutsaydı çok daha güzel şeyler çıkacaktı ortaya. Tamam tamam öldüm ha ha. Ha ha öldüm ha. Acaba Ezreal ultisini ilk seferde yedin ya Şoru, sen bilirsin belki. W'ye geri döndün, ikinciyi de yiyor musun?
Hayır yemiyorsun.
Yemiyor musun? Sen çok yedin, oradan biliyorsun.
<laughs>
<laughs> Tecrübe konuşuyor. Şimdi Master'a bir tek atmamız yok mu beyler? Aynen öyle, izleyin. Oy. Tık. Biraz geç bir tek oldu ama oldu, güzel oldu.
Garen geldi.
Aha bir dakika, Garen'i boş ver.
Tamam, tam istediğim şey. Skill aynen kardeşim, döndüm oraya. Ben akılım yok benim ha. Ay. Garen sıkıntı olur bize bu arada, biliyor musun?
Evet, var, dikkat et.
Harbi sıkıntı olur. Çünkü adam hasar yemiyor moruk. Ama tutuşturuna sokarım ama ha. Ölmem değil mi? Şundan can çal. Dönersem kırmızı kesecek beni ha.
Aha.
Allah'ım ya Rabbim. Lan oğlum ne oluyor bize? Bize ne oldu bize? Toparlan takım. Oğlum karşımızdakiler de nefes alan bir varlık. Onlar da aynı şeyden çıktı, biz de aynı şeyden. Onların bizden farkı ne? Bizim daha iyi olmamız lazım.
Lan bir tane kitap alsan W'un gelişsin. Yani W'un gelişik değil senin.
Ya ne kitabı, dur şimdi kitap kitap karıştırma birader.
Hangi kitap lan?
Matematik kitabı.
Kuvvet,
Kitap diyormuş.
Kuvvet kitabı.
kuvvet kitabı.
Hangi kitap adam W geliştirmek için soru?
Evet, şu an W'un gelişik mi şu an senin?
Değil işte. Nasıl geliştireceğim bunu?
Tamam, kuvvet kitabı al bir tane küçük.
Kuvvet.
405 olsun.
Bu neye kaşınıyor?
Hani gelişmiyor.
Gelişti mi?
Ha gelişti tamam.
Bu neye kaş... Baba master. <laughs> Ah!
<laughs>
Ne? Ne? Ne deli misin sen? Master Allah'tan görmedi beni. Çalıya girdim. Muhabbeti gördünüz mü beyler? Kopyamı vurdu.
Adam sana Q at.
Kopyam yanıma geldi. Adam da yanıma geldi. Beni kesiyordu az kalsın. <laughs> Oyun başladığımdan beri LB'nin kopyasını kağıt diye. <laughs> Adamın ismi de MR Burak PvP1, adamın ismine bak. Ne bekliyorsun ki oğlum o adamdan ha? LB'yi bulmak için atıyorum diye. <laughs> Arkadaşlar bakın böyle olmaz bu iş. Aynen öyle bebeğim. Şimdi bir fight bir baron yapmamız lazım ki bizim bu oyunu kazanmamız için, anladın mı? Şu ibneyi tutabilsek bir. Bu yalan olur. Tamam, alttakine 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 çok güzelsin, gidiyorsun. Çok güzelsin. Ben şimdi WW yapacağım, yakalayacağım onu, rahat ol.
Bir tane sol atacağım. Şey kutum yok.
Evet hadi. Tamam, sıkıntı yok, her türlü öldü zaten. Dönün baba geri, Garen'i kestik bir baron gireriz buradan. Takımca oynarsak böyle 5 kişi oynarız. Bak Garen. Tuttum ben onu şimdi. Ya insan evladı koşmuyor ki insan gibi.
Tıklayamayız direkt. Nashor alabiliriz şu an.
Barona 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 gel bak, Ezreal botta, Ezreal botta.
Evet, alabiliriz. Yok ya, alamadık.
<clears throat> Aldık lan, aldık lan.
Alırız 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 alırız.
Hadi ben her şeyimi vuruyorum barona. Hadi bu yapıştır yapıştır yapıştır. Yapıştır. Aldık aldık. Vallahi aldık. Garen geliyor. Garen'e yapıştırın. Allah'ın kulu vursun oğlum şu adama lan. Adam adama bir kulu, Allah kulu vursun lan bir kul lan.
Bunu kestik, bunu kestik, bunu kestik, bunu kestik.
Kestik bu, kestik bunu biliyorum. Öldü tamam. Kim Garen öldü mü? Garen'i kesen Doğan, helal lan Doğan sana.
Lux'ı da kestim kardeşim. Tek yedi benden.
Tamam bu geberdi zaten. Hiç şans yok benim kombomdan. Ezreal sıkıntı ona. Görünmez combo yapmam lazım ki anca öyle öldürebileyim. Dur lan dur, buraya skill atar o ibne.
Dikkat et, dikkat et. Heh, tam orada kal. Şuradan gelirse ben yok edeceğim zaten. Senin evladına bak.
Burada burada burada.
Tamam, olduğu kadar.
Ay.
Helal.
Olduğu kadar. Süper oldu. Şimdi beyler.
Şu an sen de shift al.
Aynen böyle beyler, hadi. Benim farm nasıl? <laughs> Çok iyi ya. Ben orada mıyım lan? Hadi onu bastın. Hadi onu bastın. Sonra ben sana basmayacak mıyım ha? Q, R, Q yaptım ha sadece. Beyler Zhonya'nın ve... Abi nasıl onu tutmaz ona?
Helal.
Ona nasıl tutmaz ona? Çok güzel. Ay helal lan.
Güzel komboydu kanka.
Aynen öyle.
Bak bir tane daha atıyorum rastgele tuttu. Tuttu lan harbiden.
Vallahi tuttu lan.
Ay. <laughs>
<laughs> Lan tutuldum, helal olsun lan sana. Go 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 go. Ben mavilerini çaldım adamın. Koşuyorum. Aha olay çıktı burada. Burada vallahi olay çıktı.
Bunu keserim bu arada.
Bu öldü, bu öldü, bu öldü. Ben de keserim oğlum, ayıpsın.
Ben bunu da keserim. Ben bunu da keserim.
Ben de fena vuruyorum oğlum. De çok canım gitti ama ben bir geri vitese düşebilirim. <laughs> Seviyorum lan bu karakteri. Aha ona da aynısını yapayım mı? Burada totem var mıydı? Burada totem var mıydı? <laughs> Bak tak. Ben buradan buraya sekiyorum şimdi. Doğan o ne Doğan, insan mısın?
Ay. Yorucu. Bir tane daha atıyorum. Tam koşuyorumla.
Bir tane daha.
Öldü öldü öldü. Tuttu bana da be.
Ay! Mesafe etmedi kanka.
Bak şimdi bak Master'ı nasıl keseceğim, beni izliyor musun?
İzliyorum. <chuckles>
Oğlum çok saçma çar lan bu LeBlanc. Ananı götür.
Bakın.
Doymadım, doyamadım sevmelere seni ben. Kimseyi koyamadım Sylas senin yerine. Master'cığım geliyorum, nereye kaçabileceksin? Kimsenin içine koyamadım sana koyduğum gibi. Saymadım say... Eline koluna ananı tak daha koydum, cana bak. Balımı sürdün götüne o gün. Evet arkadaşlar, sağdan dünkü videomuza geldiğiniz için çok teşekkür ederim bu arada beyler bayanlar. Aşağıdan abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
<unintelligible>
Çıkarken öpüyorum yani, görüşürüz. Çağrı'cığım senin de şeyine sağlık. Doğan'cığım senin de şeyine sağlık.